Seray Gelin'in mutfağı mini oturma odası ile beraber Amerikan tarzında planlanmış. U formundaki beyaz tezgah oldukça kullanışlı görünüyor. Dolap kapaklarının hem kulpsuz hem de siyah beyaz olması mutfağa modernlik katmış. Bardak dolabı siyah çerçeveli ve cam kapaklı olarak tasarlanmış. Hem musluk bataryası hem de evye kare olarak kullanılmış. Bu da mutfaktaki modern havayı desteklemiş. Mutfak bölümünde kendine yer bulamayan mini bango oturma alanında konumlandırılmış. Mutfak bölümünde zemini neredeyse tamamen kaplayacak ebatta siyah üzeri beyaz desenli bir halı mevcut. Bu kadar koyu tondaki bir halının zemini kaplayacak şekilde kullanılması doğru değil. Gelinimiz ağaç dalları ve kuşlardan oluşan bir gergi tavanla mutfağını özelleştirmiş. Oturma bölümü küçük olduğundan L kanepe kullanılması yerinde bir karar. Aynı şekilde mermer desenli orta sehpanın da küçük ebatlı kullanılması doğru. Sehpanın üst tabla ve kenar kısımları hareketli olduğundan desenli yerine düz bir halı tercih edilebilirdi. Pencerede gri bordürlü tül perdeler kullanılmış. Bizce düz tül ve dar enli fon perdeler daha şık dururdu. Küçük ve halat detaylı rustik avize tarz olarak doğru bir seçim değil. Son olarak ev sahibimize cam başlıklı ve siyah gövdeli bir avize kullanmasını önerip gelinlerin yorumlarıyla devam ediyoruz.
Hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yorumlarınızı bekliyorum mutfak için.
Mutfağın genel e, ferahlığını beğendim. E, tezgahın üzerine boş bırakmışsın.
Evet.
E, bu yağdanlık ve arkadaki e, ahşap olan e, gayet yerinde ve güzel duruyor. E, yalnız bu küçük ev aletlerini kırmızı seçmişsin.
Evet.
E, ve hani çok e, şey yapamadım, e, doğru bulamadım açıkçası mutfaktaki uyumuyla. E, bir de bu e, kahve köşende e, o üstteki ahşap kapaklı olan e, baharatlıklarını beğendim.
Evet. Hı hı.
Ama o plastik olan çay e, koyduğun şeyi hiç beğenemedim. E, yani o kadar güzel bir kahve köşesine o çok yakışmamış arkadaşım. E, ama şöyle, şimdi burada yazılar koymuşsun.
Evet.
E, bir mola olarak yazmışsın orada. Kahve köşesine orası yaptın sanırım.
Evet.
E, kahve köşesine tuzluk ve tuzluk sanırım. O ikisini de tuzluk tuzluk olarak koymuşsun ama
Ee, yok, tuzluk ve karabiberlik e, orada kalsın. Yani elimin altında oluyor diye oraya koydum. Ee, normalde aslında normalde dolabın içinde de koyabilirim. Şu anda koydum.
orasını kahve köşesi olarak tamamen kullanmanı e, tercih ederdim. E, bir de yukarıda şey var, dolap var sanırım.
Evet. Hı hı.
Onlar da direkt normal su bardaklarını koymuşsun.
Evet.
E, dediğim gibi direkt kahve köşesi olarak sadece kahve bardaklarını dizseydin daha hoş bir görüntü e, görebilirdik. Bir de orada ben senden ışık beklerdim. Hani ışığı yakıp bize direkt o şekilde e, bardaklarını e, gösterebilirdin. Daha hoş bir görüntü olurdu.
Arda arda sıraladın. Hiç araya giremedim ama E, bu aldığım kırmızı e, şey küçük ev aletlerimi yeni almadım kızlar. Ben bunu daha öncesinde çeyiz yaparken almıştım. Nasıl bir mutfak olacağını bilmeden aldım. E, aldığım şeyde kullan, kullanıyorum şu an. Değiştirme şansım yok.
O zaman <laughs> değiştirirsen kısa bir zamanda bence çok iyi olur.
Bu bir talihsizlik oldu.
Evet, keşke beyaz tercih etseydin.
E,
Beyaz her şeye uyum sağlıyor ki dolapların da beyaz.
Evet, evet.
Beyaz olsaydı biraz daha uyum olurdu.
yani o zaman yani çok önce üç dört sene öncesinde e, bu şekilde indirimde denk gelmişti. O geldiğinde kaçırmak istemedim. Aldığım bir ürün.
Ben de halıya değinmek istiyorum. Ben bu halı buraya uyumlu ama e, karşı tarafta da aynı halıyı beklerdim.
Tabii.
Bir devamlılık isterdim. Bütün gibi duruyor.
Yani mut-
Ama perde olarak da biraz klasik kalmış. Mutfağa çok uygun değil bana göre.
Şöyle e, ben mutfağı ayrı bir alan olarak değerlen, yani ayrı bir alan, alan yapmak istedim. E, orada oturma alanımız ayrı. Yani buranın devamı gibi yapmadım
ama aynı oda içerisinde ya.
Ama evet, aynı
açıkçası.
Evet, aynı oda içerisinde.
odanın aynen daha sade bir halı burayı tercih edip oraya da tercih etseydin daha
Evet, çok karışık kalmış.
Evet.
Daha sade bir halım vardı ama açık renk çok çabuk kirleniyor maalesef.
spor dururdu. Dolaplarına tamamlanırdı.
O yüzden
Evet.
Bir de hı hı.
kolu, koyu tercih ettim ve dolaplarım kenarları da siyah olduğu için bu şekilde tercih ettim.
Halılarının fiyatları ne kadar öğrenebilir miyim?
Bu sekiz yüz T L halım.
Öteki taraftaki.
bin T L o.
Keşke perden de düz tül olsaydı. Arada gri geçişler olmasaydı.
Onu halıyla uyumlu diye aldım. Halıyla perdeyi beraber almıştım.
Ama o halıya uymuş da bu halıya uymamış.
Çok klasik
Ya dediğim gibi
Düz tül daha güzel
duruyor.
mutfakla orayı bir olarak düşünmedim kesinlikle.
olurdu.
Orayı ayrı bir kendi oturma alanınız olarak yaptığım için burayla uyumlu olmayabilir.
Bir de ben bu tavanı da gergi tavan mı bir şey deniyor ama ben bunu da beğenemedim ya.
Evet.
Yani bir gökyüzü daha iyi olabilirdi.
Daha salon gibi.
Mesela tamam yapmak istemiş olabilirsin ama hani buradan baktığın zaman düz duruyor, buradan baktığın zaman yamuk duruyor.
Aynen.
Yani bir gökyüzü olabilirdi. İşte daha aydınlık gösterirdi bence.
Kızlar seçenekler arasında e, farklı şeyler vardı ama en iyisi, yani buraya yakışacağını düşündüğüm için bunu yaptırdım.
Kendi evin değil mi burası?
Evet, kendi evim.
Ben burayı düz görüp kenarlarda spot ışık görseydim daha spor
Evet.
L E D var aslında dolapların altında.
dururdu.
Fazla da spot olursa burayı zaten boğar.
Keşke
Yok ya,
Yo, daha açık
o da
boğmuyor.
gözükürdü.
ahşap
Ben benim de aynı şekilde daha çok ışık, daha çok içim ferah oluyor.
Evet.
Yani boğmuyor.
o da ahşap olacağını keşke L E D e, avize olsaydı. Burayla daha uyumlu olurdu.
Ben direkt evet net yapılabilirdi.
Sehpayla uyumlu.
L E D olurdu aynen.
Yani sehpanın ayakları ahşap ve sehpayla önemli.
Sehpa da oraya uyumlu değil bence. Beyaz mutfağı ahşap.
Evet.
Ben de konuşabilir miyim artık?
Hı hı.
Tabii.
Öncelikle e, yerdeki mercimek tanesine değinmek istiyorum ve e, biz geliyoruz halıyı neden süpürmedin demek istiyorum.
<laughs>
Ve asla e, mutfakla uyumlu bir halı değil. E, kesinlikle beğenmedim. Orası farklı, burası farklı. E, çok uyumsuz buldum. E, mutfak dolaplarını sevdim.
Kendi evinden sonra ama. <laughs>
E, kendi evim gayet güzeldi ve uyumluydu bence. Ton farkları vesaire falan vardı.
Sen öyle düşünüyor olabilirsin.
Onu öyle uydurmaya çalıştım. Ben beğenmedim. Dediğim gibi halını süpürseydin keşke. Ee,
Canım e, her dakika halıyı süpürsen her dakika aynı yani. Şu an ben senin ayağının altından gelmediğini nereden bileyim mercimeği?
ama biz geliyoruz. Ee, biz geldiğimiz için daha mercimek mercimek tanesi yo direkt gözüme çarptı ve ben onu kestirmiştim zaten.
Sen mi attın yoksa oraya? Direkt sen söyledin. Belki tabii. Bak hanımların hiçbiri dikkat etmedi, demek ki sen oraya attın.
Hadi farz et ben mercimek tanesini attım. Yine e, bulaşık makinenin altında da şurada siyahlıklar görüyorum. Hepsini mi biz attık? Yani halı bence gayet kirli.
Vallahi bilemem yani, ben burayı gayet temiz ve düzenli bırakmıştım, olabilir.
Ee, bir de şeye değinmek istiyorum. Şurada mutfak tezgahının evet beyaz ama Ama sapsarı lekeleri var. Ee, onları da yine temizleseydin keşke. Ee, onları da görüyorum.
Silikonu nasıl temizleyebilirim?
Evet, yeniden silikon çekseydin o zaman.
Silikon
Çok kötü duruyor ve kirli duruyor bence.
varsa silikon sen çek istersen.
Ee, yo ben neden çekiyorum? Senin evin sonuçta.
Yeni, daha yeni silikon çekildi buna ve silikon izi...
Yeni çekildiyse neden sapsarı o zaman? Onu da bir e, keşke göz gezdirseydin.
Yani bazı lekeler çıkmayabiliyor ama Esma'cığım, yani hani o farklı bir şey gibi duruyor.
Yani bence biz geliyoruz diye ekstradan ekstradan bir çaba sarf
Kir gibi durmuyor ama.
Esma'cığım senin evinde de lekeler, duvar lekelerim yok en azından, duvarlarım tertemiz.
edebilirdi. Ben dün de olmadım. Gören, gördüğüm şeyleri söylüyorum. Ee, duvarda da yine aynı şekilde mesela boya yapılmış ama tavanla neredeyse bir tavana taşmış, fark ediyorsanız bilmiyorum ama bir de ekstradan bu e, kesinlikle bu aydınlatmayı tercih etmiyorum.
Neyse ben biraz
Neden? E, bence aksine daha kötü gösteriyor ve çok eski tip, e, tip. Yani ekstradan led ışıklar vesaire falan olabilirdi kenarlarda.
Led ışık mı modern?
Yukarılar mesela yukarılar çok boş kalmış. Yani renksiz kalmış, öyle söyleyeyim, ışık yok. Ee, ışık yok.
Yukarıya neden ışık koyma gereği duyayım?
Ama bunu koymuşsun.
Tamam, bu tavan. Bir daha dolabın üstüne neden ışıklandırma yapayım?
E, tamam. Kenarlara ledler dönebilirdim mesela.
spot mu demek istiyorsun?
Onlar spot, aynen spot aydınlatma.
Sen hangi dolabın üstüne led gördün?
Yok, benim evimde var hayatım.
E, kapkaranlık duruyor. Evet.
Tam tavana yakın yani.
Ben demek ki görmüşüm ki söylüyorum.
Zaten aydınlatmayı tavanda yapmışım. Bir daha üzerine led.
Yok yok olabilir evet, yani benim evimde de o şekilde zaten ama böyle asma tavan zaten yok ama tamamı zaten spot şeklinde.
Asma tavan olmayıp
Kızlar tek bir yerde aydınlatma kullandım. Şimdi tekrar dolabın üstünde
Tam çok aydınlatmıyor işte, onu söylemeye çalışıyoruz biz de sana.
E, ayrıca bir de kahve köşeni de asla beğenmedim. Neden? E, asla bir kahve köşesi şeyinde, bandında değil.
bu kahve köşesi gerçekten çok güzel ama hiç kullanamamışsın. Yani burayı çok güzel
Evet.
Su bardakları doldurmuşsun içine.
değerlendirebilirdin.
bardaklar için diyorsanız cam e, denedim.
Bardaklar, fincan, yok fincan oralara çok güzel
Fincanları denedim.
Fincan çok yakışırdı.
çaprazlı bir şekilde fincan koyup yok
Denedim kızlar. Hiç güzel durmuyor. İnanın ki
Bence kahve köşesi
sana öyle
Ya bundan daha iyi
yerine
çok daha boğuk
durur.
gelmiştir.
gözüküyor.
Bundan daha iyi durur.
Aynen.
e, kahve köşesi yerine su köşesi yapmış bence.
Evet.
Damacana koysaydın daha iyi olurdu.
Yani alta kahve makinesi koyup
Senin evinde de gördük. Senin evinde de gördük.
Benim evimde damacanam yoktu en azından.
Evet, senin kahve köşeni de gördük. Senin o bohem tarzında bizi boğma evini de gördük.
Bohem spor diyoruz.
En azından benimki daha ferah ve böyle.
Bu mutfak dolaplarını sen mi yaptırdın?
Evet, ben yaptırdım.
Peki bu buraya ölçüp mü koydunuz? Biraz boşluklu görüyorum. Tam olsa daha güzel durmaz mıydı?
Evet, hoş durmuyor. Hı hı.
Yani buzdolabı ölçüsüne göre yapıldı. O zaten üzerinde o kadar bir mesafe oluyormuş yani.
O aradaki boşluk ne? Yok, o kadar boşluk
O
bir tık daha
olmuyor.
kadar olmuyor.
Evet.
şurada falan oluyor yani bir tık daha.
Evet, evet. Aynen.
Ben bu
Yani eşya için belki bırakmış olabilirler ama yapılırken usta zaten onun ölçülerini aldı, yapıldı.
Ne kadar aldınız buzdolabını?
on beş bin T L'ye aldım.
Bulaşık makinesi.
on bin T L iki bin yirmi üç fiyatları bunlar.
e, o kahve köşeni e, kaç paraya aldın?
Kahve köşemi bin T L'ye aldım.
E, avizen ne kadardı?
yedi yüz elli T L'ydi o da.
yedi yüz elli, tamam.
Hanımlar, fiyatları sorduğunuza göre zannedersem yorumlarınız bu kadar.
Evet,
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 bitti.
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 Öyleyse Seray yatak odasını nasıl dekore etmiş, hadi gidip görelim.
Tabii gidelim
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
bakalım.